Abi vatandaşın gündeminde ne var?
Bana ne vatandaşın gündeminde? Boş ver hayatını yaşa.
Bitik. <laughs> Kötü mü?
Boş ver abi.
Ülkenin gündemi nasıl?
Abi benim derdim bana yetiyor.
Vatandaşın gündeminde ne olacak? Ekonomi var. Bozuk ekonomiyle yuvarlanıp gidiyoruz işte ya.
Emekliydin abi.
Emekliyim evet.
Ne alıyorsun?
Ben iyi alıyorum çünkü öğretmen emeklisiyim. Ben çok çalıştım yani. 45 yıl çalıştım ben.
45 yıl.
45 yıl çalıştım. O durumda benim iyi de benim gibi olup da emekli olup da durumu iyi olmayan arkadaşlar var.
16 bin alanlar var.
Allah sabır versin onlara. Gerçekten zor. O nedenle ne diyeyim inşallah düzelir.
En büyük sıkıntımız ekonomi mi?
Ekonomi tabii canım. Ekonomi artık kötü yönetim işte biliyorsun.
Nasıl düzeleceğiz?
Bakalım ya. Bu halk nelerin hakkında gelmiş ya. Biz İstiklal Savaşı'ndayken bundan daha kötü durumundaydık.
Evet.
Biz o zaman en iyisini, en doğrusunu nasıl bulduysak ben diyorum ki bundan sonra da en doğruyu, en iyi yine halkımız bulur diye düşünüyorum yani.
İnşallah.
Ben öyle düşünüyorum.
Çok çok teşekkürler hocam.
Hoşça kal, kolay gelsin.
Açlık var, sefaletlik var. Ne var Arif? Başka bir şey yok yani.
Aç yok diyorlar abi.
O
Sefalet yok diyorlar. Emeklinin yılı diyorlar.
kim diyor onu?
İşte yöneticilerimiz. Aile yılıymış bu yılda.
Onların aile ilgili, benim değil. Senin değil, benim de değil yani.
Nasıl abi ailede durumlar?
Sıkıntılı kardeşim ya.
En büyük sıkıntı ne sence?
Abi en büyük sıkıntı işsizlik, pahalılık, her şey yani. E tabii canım.
Ekonomi yani. E nasıl düzeleceğiz?
Vallahi bu gidişle hiçbir şey düzelmeyecek. Daha çok bataklığa gideceğiz.
Sistemden dolayı mı bu?
Evet abi, her şeyden dolayı.
Eyvallah abi.
Çünkü almış başını her gün bir şey çıkıyor ya. Bu nedir ya? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni şamar oğlanına çevirdiler ya. Cumhurbaşkanı görmüyor mu yanındaki yalakaları? Her gün birinin kasasında 15 milyon, 20 milyon çıkıyor. Hayırdır abi ya? Bana da gelince gel karakola ifade ver. Ne için ifade vereceğim yani?
Konuşanı tutukluyorlar.
Hırsız orada. Hırsız orada kendi orada hırsız oturuyor. Hırsıza bir şey yok. Bana gel diyor. Sen diyor niye hırsızı söylüyorsun? E hırsız ne diyeyim yani? Hırsıza yani şey mi diyeyim yani? Çalmadı mı diyeyim?
Çiçek mi vereyim?
Ya ne çiçeği, ona bok bile vermem ya o deyüslere ya.
Eyvallah.
Boş ver abim ya. Vallahi bir an önce yani Cumhurbaşkanı bu şarlatanların hepsini alması lazım yanında, yoksa kendisi kaybeder yani. Vatandaş ona hiçbir şey vermez.
Vatandaş farkında mı?
Farkında tabii ya. Cumhurbaşkanı toplayacak kardeşim, hırsızları, mal varlıklarının hepsini alacak. Hazineye devredecek. Şarlatanları da siktirecek, yeni insanlar getirecek ya. Bu nedir ya?
Anca öyle düzeliriz diyor.
E bu nedir kardeşim? Oğlu çıkıyor diyor, babam rüşvet alıyor, hırsızlık yapıyor, 10 milyon kasadan para çıkıyor. Ya kardeşim bizde niye 10 milyon çıkmıyor ya? İyi yönetimde oturuyor, ben AK Parti'nin, bana bir şey olmaz. Sana bir şey olmaz da bana niye olsun kardeşim? Ben seni oraya getiriyorum yani.
Bize gelince kelepçe, onlara gelince gül.
Benim gündemimde tatil var ama ülkenin gündeminde adaletsizlik var. Biliyorsunuz bazı siyasal olaylardan dolayı suçsuz insanlar içeri alındı. Seçimlerde artık kendine rakip gördüğü için veya başka bir olaylardan bastırıldı. Nedense tüm parti belediyeleri artık içeri alınmaya başlandı ekonomiden dolayı vesaire. Bazı belediye başkanlarının artık gözü korkutulduğu için taraf değiştirmeye başlandı. Bu aslında yanlış bir şey. İnsanlar oy veriyor bunlara.
Evet.
Bizi temsil etsin diye. Fakat onlar artık parasal yönden mi, maddisel yönden mi veya gözleri mi korkutuldu, kasetleri mi var? Taraf değiş.
Yoksa cezaevi korkusu mu?
Evet, yoksa cezaevi korkusu mu? Taraf değiştiriyorlar. Değiştirsinler. Halkın ne istediği belli. İsteyen istediğini yapsın. Ama seçimlerde ne olacağını herkes biliyor. Bilse <laughs> bu ülkeye zaten bir Ali Koç'un istifa etmesi gerek. İki de sayın sevgili başkanımızın. Buradan isim vermeyelim. Yoksa beni de Silivri'de görebilirsiniz.
Yok canım, neye hakaret etmiyor, küfür etmiyorsun.
Abi etmiyoruz tabii de bu ülkeye iki tane istifa gerekiyor. Birini arkadaş dedi Ali Koç, diğerini de herkes biliyor.
Eyvallah.
Abi kolay gelsin.
Abi ülkenin gündeminde ne var? Sizin gündeminizde ne var?
Yokluk var, sefalet var, hepsi var, açlık var, hepsi var yani.
Nasıl düzeleceğiz abi?
Düzelmemiz için bu hükümetin bir an önce Türkiye hudutları dışına çıkması lazım.
Bir kan değişikliği lazım mı?
Lazım. Lazım.
Çocuk okuyor mu?
Okuyor.
Kaça gidiyor?
Şu an 2'ye gidiyor, 3'e gidiyor.
Kaç tane var abi çocuk?
3, 4 tane evladım var cümlemiz.
Allah bağışlasın. Peki abi çocuklar sağlıklı beslenebiliyor mu?
Mümkün değil. Nereye bir?
Eğitimlerini güzelce alabiliyorlar mı?
Ya alamıyor. Nereye? Bir okula versen 170-180 milyar para istiyorlar. Yıllık para istiyor.
Özel okul mu?
Tabii ki ya. Normalde ilkokul zaten belli.
Evet.
Halimiz belli. Ne diyebiliriz, ne söyleyebiliriz yani.
Nasıl düzeliriz peki?
Aldığımız ya
Yani hükümetin gittiğinde başka bir hükümet geldiğinde nasıl düzeltir abi bizi?
düzelmemiz için dediğim gibi bir kan değişikliği gerekiyor. Tamam mı? Yani çok şey var söylenecek.
En büyük sorunumuz ne?
En büyük sorunumuz gelir kaynaklarımızın çok askerinin altında olması. Yani ben 30 bin lira, 35 bin lira, 40 bin lira parayla bir evi çevireceğim ve 4 tane çocuğa bakacağım.
Bir de asgari ücretlisi var bunun.
Bir de askeri ücretlisi var ya.
Bir de emeklisi var 16 bin alan. Nasıl geçiniyordur?
Yani zor sürecim ya geçinemiyorlar zaten. Yani mümkün değil geçinmek yani. Yani söyleyeceğimiz şey zor şartlar altındayız. Bu bir gerçek yani.
İnşallah düzelir.
Yani inşallah düzeliriz ama bunların gitmesi lazım yani. O.
Eyvallah abi.
Başka bir şey yok.
Çok teşekkürler.
<laughs> Tamam. Hadi görüşürüz.
Sağ ol abi.
Sağ olun.
Bizim gündemimizde şu an ekonomi var. Ekonomimiz çok kötü zaten, farkındayız hepimiz. Abi öğrenci olarak şurada okuyoruz ama hani hiçbir şekilde okumanı bir Akdeniz'de okuyorum.
Nerede okuyorsun? Hangi bölüm?
Hemşirelik.
Bitirdiğinde atanabilecek mi? Var mı öyle bir umut?
İnşallah. Hani umudumuzu falan kestik zaten her şeyden. Geleceğimiz zaten hiçbir şekilde garanti altında değil. Hani ne okuduğumuzun bir önemi yok. Yani ülke genel olarak çok kötü durumda. Yani bunu hepimiz farkındayız zaten. Gözlerimizi, kulaklarımızı kapatıyoruz. Herkes kapatıyor aslında. İşte kötü tarafı da bu zaten. Herkes koyun rolü oynuyor. Hani o ülke çok kötü durumda. Ekonomi çok kötü durumda. Geleceğimiz hiçbir şekilde garanti altında değil. Bir öğrenci olarak geliyoruz buraya. Öğrencilik hayatını bile doğru düzgün yaşayamıyoruz.
Çalışarak mı geçiriyorsun?
Evet, aynen öyle. Hem çalışıp hem okuyorum. Yaz tatillerimde ekstra çalışıyorum. Okul zamanında ekstra çalışıyorum. Hani bu benimle alakalı olan bir durum değil. Keşke sadece benimle alakalı olan bir durum olsa. Bu bütün ülkenin aynı şekilde durumu.
Genel olarak.
Evet, tabii ki. İşte sorun zaten burada. Hani birkaç kişiyle birkaç kişiyle olacak bir durum değil. Genel olarak bütün ülkede bu sorun olduğu için sıkıntı zaten.
Ne olacak peki? Çare ne kardeşim? Bu ülkenin bir gençleri olarak sen bir de mesleki okuyorsun.
Evet.
Yani mesleki okumana rağmen ileriye dönük plan yapamıyorsun.
İşte ben yapamıyorum, bir başkası yapamıyor. İşte sorunu burada benim çözmem gerekmiyor. Hani halk olarak ben burada bir şey yapamam. Bu genel olarak benim sorunum değil. Ben burada sorunu çeken kişiyim. Çözümü bulacak kişi olan değilim ben.
Çare ne sence?
Çareyi bilmiyoruz. Çareyi onlar bulması gerekiyor. Hani biz çareyi bulabilsek o zaman hani kimsenin ne işi var burada? Her şeyi biz yapalım o zaman.
Nasıl düzeliriz?
Ama düzelemeyiz gibi ya şu anda. Şu anda hani sosyal çöküntü var zaten.
Umut yok.
Umut yok. Ben umut görmüyorum ya.
Adaletimizden şikayetçiler, tarımdan öyle, eğitimden öyle.
Her şeyden öyle. Her şeyde öyle. Her şeyde. Hani hiçbir şeyimiz düzgün değil ki. Hani siz kendiniz söyleyin. Var mı en azından savunabileceğiniz bir şey ülke hakkında?
Yol yaptık, köprü yaptık. Bir de havalimanlarımızı.
Teşekkür ederim. Tamamdır. Çok teşekkür ederim.
Hocam ekonomi. En büyük sorunu ekonomi.
Adalet diyenler var.
Yanlış yönetim. Ya yanlış yönetim. Ekonomi başka bir şey değil yani.
Nasıl düzeleceğiz abi? Yani verimli bir ülkeyiz aslında toprağıyla, havasıyla, suyuyla.
Hocam doğru söylüyorsun. Verimli bir ülkeyiz. Cennet ülkedeyiz.
Evet.
Ama ve lakin üretimi kendimiz yapmıyoruz. Yapamıyoruz. Samanı dahi dışarıdan ithal ediyoruz. Yani kurunun yanında yaş, yanma muhabbeti var.
Nerelisin abi?
Şırnaklıyım.
Ve o verimli topraklarımız var mesela Şırnak'ta. Boş arazilerimiz var ama değerlendirilmiyor.
Nuh Aleyhisselam'ın gemisi Cudidane inmiş.
Evet.
En bereketli toprak o bölgede. Ama üretemedikten sonra toprak bizim olsa ne, olmasa ne.
Nasıl üretsin abi? 56 lira mazot. Tohum dışarıdan dolarla alınıyor. Gübre dışarıdan dolarla alınıyor. İlaç dışarıdan dolarla alınıyor.
Evet.
Samanı da dışarıdan alıyoruz işte.
Bağımsız bir ülkemiz.
Değiliz.
Bunları söyledikten sonra olmuyoruz.
Olmuyoruz.
Bayrağımız tek ama bağımsız değiliz.
Çare ne abi?
Çare uyanmamız lazım. Halk olarak, millet olarak uyuyoruz yani başka bir şey değil.
Uyuyor muyuz?
Bana dokunmayan yılan bin yaşasın düşüncesiyle yaşıyoruz. Nefes alıyoruz.
Dokundu mu da
Aynen dokundu mu da senin içeriye girdiğin gibi.
ağlıyorum. Ama bana dokunmadan ben konuşuyordum.
Hepimizin konuşması lazım. Demek istediğim o.
Evet.
Sen konuş hemen konuşacağım değil. Herkes konuşacak. Herkes ses çıkaracak. Eğer bağımsız bir ülkeysek, Cumhuriyet adı altında kendi yönetimimizi kendimiz seçebiliyorsak, bizi yönetecekleri kendimiz seçebiliyorsak bunu o sandığa gittiğimizde göstermemiz lazım.
Doğru. Sen yanmazsan ben yanmazsam nasıl çıkarız aydınlık?
Aydınlığa. Aynen hocam.
Eyvallah. Çok teşekkürler.
Hayırlı görevler.
Sağ olun.
Vallahi hiçbir yorum yapamam. Ben öyle dilim dolaşır birbirine. Aslında normalde Politikayı, siyaseti iyi bilen birisiyim. Ama şimdi dilim dolaşır burada.
Nasıl durumlar sence?
Yani hiç iyiye gider bir tarafımız görünmüyor şu anda.
En büyük problemimiz ne sizce? Adalet mi, ekonomi mi, tarım mı?
Alım gücü. Alım gücü.
Ekonomi yani.
Ayrıca adalet. Bence öyle yani.
Nasıl düzeliriz abi? Şöyle baktığında ortama.
Yani adil bir insan yönetimiyle bu ülke düzelebilir. Hortumları keserek bu ülke düzelebilir. Bence bu yani, başka bir şey yok. Adaletli davranmaktır. Ülkenin adaleti yoksa artık hiçbir şey beklenmez yani.
Adaletten yana şüphemiz yok diyor mesela Adalet Bakanı. Hukuk devletiyiz diyor.
Ona göre ama halka bence adaletle ilgili bir halka referandum yapılmalı. Gerçekten yani bir tabii ki.
Güveniyor musunuz diye.
Bir referandum yapılsın da bu adaletin işte oranını görsünler yani yüzde kaçı evet yüzde kaçı hayır diyor, o ortaya çıkar yani.
Niye böyle olduk abi? Neyi kaçırdık biz?
Neyi kaçırdık? İnsanların boş şeylere inanması bence. Boş şeylere inanması.
Yani adalette biz güveni niye kaybettik?
Laflara inanması. Yani icraatı görmeden laflara inanması bence. Yani yaşantılarına bakıyorsun, insanlar sefalet içinde ama hayatlarında Paris.
Sözlere bakıyorsun Paris.
Yani ben 50 yaşındayım, daha emekli olamamışım. Olsam bile zaten 14 bin lira neyime yetecek? Şu anda bile akşama kadar inşaatta çalışıyorum. Emekli olabilmek için gün sayıyorum. Yani günlerimi doldurmaya çalışıyorum. Yok, inşaatta çalışıyorum. 50 yaşındayım. Hala inşaatta çalışıyorum. Akşama kadar da çalışıyorum.
Aldığın yetiyor mu be?
8 aydır akşama kadar çalışıyorum. Benim çocuklarım dershaneye gidiyor. Benim çocuklarım okula gidiyor. 4 tane çocuğum dershaneye ve okula gidiyorlar. Yettiremiyorum yani.
Sosyal hayatın var mı?
Allah'tan kirada değilim.
Bir de kirada olsan
Hayır canım. Bizim sosyal hayatımız bugündür. Pazar günüdür. Kapalı yolu baştan aşağıya git gel. Sosyal hayatımız budur. Başka sosyal hayatımız yoktur. Olamaz yani. Çünkü biz ayağımızı yorganımıza göre uzatalım diyoruz. Yine de ayaklar dışarıda kalıyor da kısa kalıyor.
yorgan kısa kalıyor.
Ayaklar dışarıda kalıyor. Geçinemiyoruz. Alım gücümüz yok yani. Sıfır. Alım gücümüz sıfır.
Sosyal hayat.
Yani şu anda benim...
Yani bir yengeyi alıp çocukları alıp bir tatile falan gidebiliyor mu?
Hayır, kesinlikle.
3 ay oldu tatil.
Tatili boş ver, biz dışarı gidip bir lokantada bir yemek yemiyoruz ya. Yani ben kendim mesela, ben az önce bir yerde yemek yedim. 300 lira benden para aldılar. O 300 lirayı ben düşündüm biraz, dedim ya ben bununla işte yarım kilo bir et alırdım. Çocuklarım hepsi yerdi yani. Ben keşke burada yemeseydim yani.
Yarım kilo alamazdın canım. 1000 lira 2 kilo.
Yani mesela hani yani bizim o tarafta biraz daha uygundur.
Nerede?
Van'da, ben Vanlıyım.
Ha, Van'da alırdın.
Evet. Yani alım gücü sıfır. İnsanlar hayatından memnunmuş gibi görünüyor ama kiralarını ödeyemiyorlar.
Evet.
Yani bir kiraya giren bir insan 3 ay sonra 5 ay sonra kiradan çıkmak zorunda kalıyor. Çıkmazsa ev sahibi kovuyor.
Evet.
Çünkü ödeyemiyor yani adam. Benim damadım var şimdi, bir kızım evlidir. Damadım 30 bin liraya çalışıyor. 15 bin lira kira veriyor ki ev sahibi arkadaşım olduğu için 15 bin lira kira veriyor. Yani normalde 20 bin liradır.
Evet, 20-25.
Ya o 10 bin lirayla bu çocuk nasıl geçinsin ya? Ben destek oluyorum bazen. Çoğu zaman ben destek oluyorum.
Nereye kadar olacaksın? Nereye kadar taşıyacaksın?
Nereye kadar? Ben kendime yetemiyorum yani.
Vermişsin çünkü.
Kendime yetemiyorum yani.
Evet. Eyvallah abi.
Yani ben aslında konuşacak çok şey var. Ama biraz bu tür işte sosyal medyalara çok da takip ediyorum ama çıkmamışım, konuşmamışım. Dilim <laughs> dolanır birbirine, konuşamıyorum o yüzden.
Ağzına sağlık abi. Teşekkür ederim.
Sağ olasın.
Ülkenin gündemi nasıl sizce? Neyi düşünüyorsunuz?
Gündemde ne olabilir ki? Gündemde ne olacak ki işte kayyumlar, şunlar, bunlar, başka bir şey yok. Yani ekonomik kriz var. Buhranlar var. Vatandaşa yalandan dolandan işte öyle eyle var falan filan işte ne olacak?
Nasıl çıkacağız bu burhandan?
Artık vallahi çıkamayız. Türkiye'nin kaderi bu. Tamam. Yıllardır süre gelen her şeye inanıyor bu milletimiz bizim. Yani ne bileyim saf gönüllü kesinlikle öyleyiz ya.
Saf kalpli miyiz?
Çok dramatik olaylara böyle dayanamıyoruz. Tamam mı? Geliyorlar onlar da bizim zaten hani dini hususlarda olsun, manevi hususlarda olsun gelip de sizin ne yapıyorlar? Empoze ediyorlar.
Milliyetçi duygularımızı.
Ta kesinlikle vatan millet Sakarya bizim zaten.
Zaafımızı biliyorlar mı?
Tabii canım bizim biliyorlar zarfımızı.
Din, iman, kitap, vatan, millet, Sakarya.
Aynen öyle. Aynen öyle. Zaten oradan bir girdim bizim zaten bütün her şeyimiz kilitleniyor.
Yelkenleri suya indiriyoruz.
Kesinlikle, kesinlikle. Ondan sonra ne oluyoruz? Zararı yine biz çekiyoruz. Vatandaş çekiyor. Yükü götüren götürüyor.
Adalet gidiyor, ekonomi gidiyor.
Tamam mı? Çeken çekiyor arkadaş. Kimse dört dörtlük değil. Sen şimdi karşı taraftan haç çıkarıyorsun ama bir de kendi açıklarına bakacaksın. Hani bu A partisi olur, B partisi olur. Parti olaraktan kastetmiyorum ama yani ilişkilere bir öyle bakmak lazım.
Evet. Ne olacak peki? Çare ne abi? Bu millet nasıl böyle doğruyu görür?
Ya çare sandık gelir diyorum ama sandıkta da gene olan oluyor, giden gidiyor ya kardeşim. Her dönem aynı mavalları kuruyor, her dönem vatandaş sandık gelsin, sandık gelsin. Ya geliyor sandık, ne oluyor? Yere götüren götürüyor. Yani o yüzden boş konuşuyoruz ya. Cidden boş konuşuyoruz. Hiç yani hayata dair, ne bileyim gerçeğe dair bir icraatlar olmuyor.
Çare ne?
Çare ne olacak? Ne yapabiliriz ki çare? Elinize ne kadar? Hani şu anda konuşuyoruz ya.
Evet.
Yani söylemlerine dikkat etmezsen hakkında zaten soruşturma açılıyor.
Evet.
Çaresi ne bunun? Yok.
Ifade özgürlüğü yok mu?
Yok kardeşim. Niye ifade özgürlüğü olacak? Kurban oldum. Yani bir şey dediğin zaman zaten <laughs> feryansın gidiyor ortalık.
Geçen gün yine konuşan bir vatandaşı tutukladılar.
He, yani biz öyle bir şey demiyoruz. Hani tutuklanacak bir şey konuşmak istemiyoruz zaten. Durduk yere de başımıza yakmanın bir anlamı yok ama hakikaten inşallah düzelir diyoruz. Ne bileyim yani zor. Ya arkadaş bakıyorum şöyle de tamam bazı yandaşlar veyahut da onu destekleyen sempatizanlar diyor ki ya ne var halimizde? İşte ben şu kadar telefon kullanıyorum, yok şunu şu kadar alıyorum, veriyorum.
Restoranlar, kafeler dolu.
Ben şunu her zaman söylüyorum. Asgari ücretle geçinen, kira veren, iki çocuklu veya tek çocuklu bir babaya Allah yardımcısı olsun.
Amin.
Tamam mı? 22 bin liralık kesinlikle bakınız.
Emekli
22 bin liralık bir asgari ücrette kiralar 15 bin lira. Şu anda benim yeğenim evlenecek. Bakıyoruz, kira arıyoruz.
15 bine bulabilir mi?
Yani buluyor 2+1 böyle ücra köşelerde köhne.
Varsak'ta, yukarıda Mazı'da.
Ha, aynen öyle. Aynen öyle. Ancak orada bulunur. Hadi bulduğumu farz edelim. Geriye 7 bin kaldı. Bu elektriği var, suyu var, cartı var, curtu var. Allah yardım etsin.
Amin amin.
Yani zoruz. Zor günler geçiriyoruz.
Ne bileyim bilmiyoruz. Yani bazı süslü yalanlarla bazı şeyler kapatılmaya çalışıyor ama.
Düzelir miyiz peki? Yani şöyle aslında düşündüğümüzde bu ülkenin havası, suyu, toprağı çok verimli. Üç tarafımız denizlerle kaplı bir dolaşıyoruz.
Aa, kesinlikle kurban olayım vatanıma.
Ovalarımız var, ırmaklarımız var, denizlerimiz var.
Evet.
Ama niye kullanamıyoruz? Bunları değerlendiremiyoruz abi.
Kullanamıyoruz. Kullandırtmıyorlar ki arkadaşım, mazot olmuş kaç para, çiftçiye ben ne diyeyim şimdi? Benim yakınlarım, kesinlikle yakınlarım köy, Afyonluyum ben kendim.
Gübre ne kadar
Köylerime şöyle bakıyorum, hepsi de giderlerden muzdarip. Bu adam nasıl kaldırsın? Ne kazansın? Kurban oldum. Zaten susuzluk da zaten doğadan mücadele ediliyor.
mücadele ediliyor.
O da Allah tarafından. Bir de kalkıp da kul da bir darbe attığı zaman ne yapsın bu vatandaş? Çiftçi üretsin ki bizler sebeplenelim.
Evet.
Kısır döngü dönsün bu işler. Şimdi seçimlerde nasıl vaat veriliyor? Çiftçiye şu kadar mazot verilecek, yok şu kadar mı verilecek? Yattaki zengin 3 kuruşa mazot kullanıyor, benim çiftçim 30 kuruşa mazot kullanıyor. En basit.
%8'e çıkardılar değil mi onların alımlarını da şimdi?
Yani.
Çok şükür.
<laughs> Evet.
%0'dan %8'e. Evet, zenginlerden de vergi alınacakmış bu arada.
Evet. Ya zaten maşallah her şeye vergi, Almanya'daki gibi.
Yeni açıklandı.
Oluktan akan suyun bile vergisi zaman gelinecek alınacak bu ülkede. Bak Almanya'da aynı.
Nefes.
Alabildiğine şükret. Boş alan nefes alabiliyorsan şükret. Yani zor.
Eyvallah.
Vergi, vergi, vergi yüküyle zaten artık olan canımız da o vergi yükünün altında çıkacak. O kaldı zaten. Hedefleri o.
Çok ağır yüklü vergiler.
Ya bayağı ağır. Ya biz böyle miydik? Biz ne olduk da bu hale geldik? Tam pandemi sürecini katıyoruz. Onda bir sıkıntılar yaşandı, giderler oldu, herkes evlerine kapandı, üretim durdu. Ama olan üretimin daha daha bitirik hale getirdiler. Şu an yok, üreten değil, tüketen ülke haline geldik mübarek. Her şeyi tüketiyoruz maşallah. İşte görüyorum her yerler dolu. Her yerler dolu. Aferin.
Eyvallah.
<laughs> Durum böyle.
Teşekkür ederiz abi. Çok sağ olun, var olun.
Çok biz teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Hadi iyi günler, sağ ol.
Teşekkürler. Efendim, gidişattan memnun muyuz? Nasıl sizce? Ülkenin gündeminde, vatandaşın gündeminde ne var?
Vallahi bizim gündemimizde geçim sıkıntısı var. Çok.
Ekonomi var diyor.
Ekonomi var, evet.
Neden?
Ya yönetim iyi değil. Muhalefet sanırım tam görevini yapmıyor. Ondan kaynaklı diye düşünüyorum.
Abla pazarlara gidiyorsun. Nasıl pazarların fiyatları, marketler?
Marketlere gidiyorum. Çok aşırı yüksek. Aşırı.
Etinizi, sütünüzü, balınızı alabiliyorsunuz mu?
Nereden alacağız abi ya? Asgari ücretli geçinen adamız biz.
Ev kira mı?
Tabii evimiz kira. Doğalgaz geliyor, elektrik geliyor, su geliyor.
Nasıl döndürüyorsunuz çarkı?
Ben gündelik çalışıyorum. Günlük alıyorum. Eşim maaş olarak alıyor. Onun maaşı borçlara gidiyor. Benimki günlük aldıklarımla işte yetinmeye çalışıyoruz.
İşte günlük geçimimizi sağlıyoruz onunla da.
Yani günlük mesela ben 750 lira, o da tam gün gidersem yufkacıyız biz.
Evet abi.
8-5 çalışıyorum ben. Eğer o şekilde çalışırsam 750 lira alıyorum. Öğlene kadar çalışırsam 350-500 fiyat aralığında düşünün artık yani.
Günü kurtardığınızdan mı şükrediyorsunuz?
Tabii, tabii.
Ha yani.
Yani kızımız lise 2'ye geçti.
Evet.
Yani.
Yani 10 tane 15 tane defter aldık, 1500-2000 liradan aşağı tutmadı.
Hani bedavaydı kitaplar, kitaplar?
Daha okul kıyafeti yok.
Ya defter, pardon defter.
Yok, kitap veriyorlar, defter.
Defterleri ücretsiz veriyorsunuz.
Defter. Evet, aynen.
Peki sen bu ülkenin bir genci olarak ileriye dönük böyle plan yapabiliyor musun? Ben 5 yıl sonra, 10 yıl sonra şu konumda olurum, atanırım diye düşünebiliyor musun kardeşim?
TYT ve AYT'yi geçtikten sonra Sakarya hukuk okumayı düşünüyorum. Yani hukuk fakültesi falan kazanabileceğimi düşünüyorum yani.
Hukuk düşünüyorsun.
Evet.
Neden hukuk?
Ama bu şartlarda teyzesi avukatı olduğu için.
Benim gibi dürüst birisine ihtiyacı var bu ülkenin, o yüzden.
Adalete, ülkenin ihtiyacı olduğu için.
Evet. Evet, adalete ülkenin ihtiyacı var.
Yani çocuklar bile farkında yani.
Maalesef adalet diye bir şey kalmadığı için ülkemizde. Yani olmayan soruşturmalarla olmayan insanları içeriye atıldı. Altın zaten 2 günde 2000 lira koydu.
Bir haftada 2000 lira arttı farkındaysanız altın.
Evet. Evet.
Yani aynen.
Dolar, euro öyle. Böyle bir tatile gidebiliyor musunuz ailecek?
Burdur'dan buraya zor geldik abi. <laughs>
Burdur'da.
Ha,
Hatta biraz önce biz tek
İskender yedik.
İskender yedik.
480 lira mı 500 lira mı ne, 1,5 milyar verdik üçümüz.
Kızım ve ben 500 liradan yani 1550 lira düşün.
Yani bir günlük çalıştığımız günlük ücret bile değil. Hani fazlasını verdik bir öğün.
Bir restoranda ailecek oturmanın,
He.
Yani ikimizin çalışmış olduğu fiyatı günlük onu ödemiş olduk yediğimiz yemekten.
bir restoranda oturdunuz, ödediniz, gittiniz.
Aynen, aynen.
Allah bu ülkenin yardımcısı
Şimdi kuru kuru
Onda kızım da doymadım anne diyor.
olsun yani.
Üstüne diyor bir şeyler söyleyeyim. Şimdi hatta ileride simitçi vardı, kızım simit alayım. Yemem diyor simit falan <laughs> diyor. Ama mecburen.
Simit vitaminliymiş ama öyle diyorlar.
o AK Partililere vitaminlidir.
Öyle mi? Kilo zaten <laughs> kilomuz var.
Makarnayla beyni çalıştıkları için.
Eyvallah.
Sıkıntı yok yani. Makarnayla beyni çalışıyor adamların. Yapacak bir şey yok.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Bize
Çok
Biz teşekkür ederiz.
teşekkür ederiz.
sağ olun.
İyi günler.
İyi günler.